Evet arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Şu an pancar motorun başındayız. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine altı kilometre mesafede Tütüncü Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Tütüncü Mahallemizin yaklaşık bir kilometre, bir buçuk kilometre uzaklıkta bir ceviz bahçemizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen dere, sondaj kuyusu, pancar motoru ve ceviz bahçemiz arkadaşlar. Hem dereden sulama imkanımız var hem de şahsın kendine ait burada sondaj var arkadaşlar. Sondajdan pancar motoruyla buradan suyumuzu çekip bahçemizi sulama imkanımız mevcut arkadaşlar. Ayrıca de akan deremiz var. Görmüş olduğunuz gibi aracımızla ceviz bahçemizin başına kadar geldik. Yolumuz resmi kadastral yolu. Hemen yanında yine bir bahçemiz var. İçerisinde de kendine bir yaşam alanı kurmuş. Elektriğini almış. Bizim burada elektriğimiz yok ama komşuyla konuşup <clears throat> elektrik alma imkanımız mevcut arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine altı kilometre bağlı olduğu Tütüncü Mahallesi'ne de bir buçuk kilometre mesafede üç bin altmış dokuz metrekare görmüş olduğunuz gibi beş altı yaşında ceviz bahçemiz var. Cevizlerimiz gayet yetişkin, kuvvetli. Bakın arkadaşlar, üzerinde cevizleri var. Burada toplamda da yüz seksen üç tane mi demişti? yüz seksen sekiz veya yüz seksen üç tane arkadaşlar ceviz ağacımız mevcut. Şöyle hep birlikte şimdi bahçemizin içerisini gezelim değerli izleyicilerimiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi gayet bahçemiz bakımlı. Arazimiz temiz. İçerisinde damlama sulama sistemi mevcut. Şu an burada ne görüyorsunuz? Videomuzun başında izlemiş olduğunuz gibi pancar motoru, su tesisatları, su boruları, damlama sistemleri hepsi birlikte ceviz bahçemiz satılık arkadaşlar. Burasını alan kişi sadece az önce benim yapmış olduğum gibi pancar motoruna kolu atacak, çalıştıracak, suyu basacak. Her şey kurulu sistem değerli izleyicilerimiz. Burada yüz seksen üç veya yüz seksen sekiz taneydi. Biraz sonra tekrar ben mal sahibine soracağım. Doğrusunu size teyit edeceğim.
beş altı yaşlarında cevizler mevcut burada arkadaşlar. Ve cevizlerimiz gayet yetişkin ve bakımlı. Dilerseniz siz de buraya yan taraftaki komşu gibi siz de buraya bir kendinize bir yaşam alanı kurar. İsmail abi kaç tane ceviz vardı burada? Kaç tane ceviz vardı? Pardon arkadaşlar, yüz otuz sekiz adet ceviz ağacımız var. üç bin altmış dokuz metrekare tapu alanı içerisinde gayet bakımlı ve cevizlerimiz de kuvvetli. Tarlamız temiz. Bakımları yapılmış. Sezona da toplayabileceğiniz çok burada üzerlerinde de çok kuvvetli. Bakın arkadaşlar, cevizler mevcut. Görmüş olduğunuz gibi cevizler kuvvetli. Mal sahibi güzel bakmış. Bakın arkadaşlar. E bakarsan boşuna dememişler. Bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur arkadaşlar. Mal sahibi hakkını yememek lazım. Cevizlere güzel bakmış. Budamaları biraz düzgün yapılmamış ama bunları cevizlerin üzerine topladıktan sonra tekrar bunları güzelce budayıp cevizler biraz yayvan olmuş. Biraz daha yukarı çıkması lazım. Alt dalları budamak lazım. Evet baksana. Bakın arkadaşlar. Biraz budamada. E tabii ki mal sahibi de biraz yaşını aldığı için bu kadar olabiliyor. Ama tarlasına çok güzel bakmış arkadaşlar. yüz otuz sekiz adet zeytin ağacı bulunan üç bin alt ceviz ağacı bulunan üç bin altmış dokuz metrekare bir tarlamızın çekimini yaptık. Ceviz bahçemizin resmi kadastral yolu mevcut. Rahatlıkla tarlamızın içerisine istediğimiz herhangi bir araçla gelebiliriz arkadaşlar. Ve içerisine isterseniz buraya bir konteyner tarzı, prefabrik tarzı bir kendinize burada depo amaçlı bir yer yapabilirsiniz. Bunu neye istinaden söylüyorum? Çünkü içerisinde yetişkin zeytin ağaçları mevcut olduğu için burada bir bakıcı evi veya bir depo gibi buraya kendinize bir yer yapma imkanınız mevcut. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen karşıda iki katlı bir ev var. Onun alt tarafında bir yol var. Oradan Gönen ilçe merkezine gidiyoruz. Karşısı Gönen. Gönen'de üç kilometre değerli izleyicilerimiz. Ama buradan kestirme ana asfalttan giderseniz altı kilometre. Arazi yoluna gittiğiniz takdirde üç kilometre Gönen ilçe merkezine rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine ana yoldan altı, Kestirme arazi yolundan üç kilometre mesafede, bağlı olduğu Tütüncü mahallesine de bir buçuk kilometre mesafede üç bin altmış dokuz metrekare tapu alanına sahip, içerisinde yüz otuz sekiz adet beş ila altı yaş arasında, beş buçuk yaşında falanmış da ben yuvarladım onu altı yaşında. altı yaşında kuvvetli, yetişkin, üzerinde de sezonda toplamaya bir sürü de ceviz bulunan bir yerimizin çekimini yaptık arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız ya da böyle bir yeriniz var, satmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaralı telefonlardan ya da İbrahim Bey
sıfır beş otuz yedi altı yüz on altmış altı yirmi beş.
numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Biz Demirelli İnşaat ve Emlak olarak mevcut gayrimenkullerin satışlarında temelden çatıya, kaba ince, tadilat, tüm inşaat işlerinizde, harfiyat işlerinizde, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması, beton direk, tel çit işlerinizde her daim hizmetinizdeyiz arkadaşlar. Balıkesir bölgesinde Ayvalık, Havran, İvrindi, Çanakkale bölgesinde, Yenice tarafında ve Gönen ilçesine bağlı köylerinde inşaat işlerimiz devam etmekte olup, boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilat yaptırmak istiyorsanız söylemiş olduğumuz numaralardan tekrar ediyoruz arkadaşlar. sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaralı telefonlardan ya da İbrahim Bey'e ait olan sıfır beş yüz
otuz yedi altı yüz on altmış altı yirmi beş.
numaralardan her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı sizden rica ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. <clears throat>